Sınava kadar tüm önemli konuları, en kritik notları teker teker çözdüğümüz Türkçe vitaminine hoş geldin sevgili arkadaşım. Bugünün sorunu mi ekinin görevlerini bileceğiz. Bu mi ekinin görevleri gerçekten senin için önemli. Hem yazım bakımından hem de dil bilgisi bakımından şöyle bir neler karşımıza çıkıyor bir bakalım. Şimdi bunu bileceğiz. İlk bilmemiz gereken ayrı yazıldığı hocam. Ayrı yazılır bu mi eki ve kendinden sonra eğer bir gelen ek varsa onunla da bitişik yazılır. Yani kendinden önceki ile ayrı yazılırken kendinden sonraki ile bitişik yazılıyor. Peki bu mi ekinin 3 görevi var. Bu 3 görevi ÖSYM der ki aşağıdakilerden hangisinde altı çizili ek diğerlerden farklı bir görevde kullanılmıştır? İşte o zaman ben şu 3 ekin ne olduğunu bileceğim. Hangi görevlerde kullanıldığını. Kar yağdı mı her yer bembeyaz olur. Şimdi buraya dikkat edersen her yerin bembeyaz olması bir zamana bağlanmış. Kar yağma zamanına. O zaman kar yağdığı zaman anlamında değil mi? Dığı zaman diyebilir miyim ben buna? Kar yağdığı zaman her yer bembeyaz olur derse buradaki m v ekinin zaman görevinde kullanılması, zaman anlamında kullanıldığını ben görebiliyorum. Tatlı mı tatlı bir kedim var derken çok tatlı, yani her iki tane sözcük değil mi? Bak farkındaysan pekiştirme sözcük. Çok tatlı anlamına geliyorsa eğer değil mi? Güzel mi güzel, sarışın mı sarışın derken çok sarışın, çok güzel, çok tatlı gibi. Dolayısıyla burada ne oldu hocam? Pekiştirme anlamı kattı. Ya da yarın toplantı mı var derken hocam buradakinin de ile de sonda olmak zorunda değil. Bu şekilde cümlenin içinde de olabilir. Ne olduğunu bileceğiz. Soru eki olduğunu bileceğiz. O halde sana sadece soru anlamı katmadığını cümlede, pekiştirme ve zaman anlamı kattığını da bu videoda Türkçe vitamininde göstermiş oldum. O zaman hocam sınava kadar şu en kritik notları bitirip sınava öyle gireceğiz ve inşallah bütün soruları yapacağız. Diğer vitamin notlarda görüşmek dileğiyle. Haydi bakalım, hoşça kal gencim.